Suriye'ye bir baksın herkes. Suriye'de neden bu iç barış sağlanamıyor? Yani Kürtler bir tarafta, Araplar bir tarafta, Sünniler, Şiiler, oradaki işte Hristiyanlar bir tarafta, dünyanın her yerinden savaşçılar gelmiş bir tarafta. Nasıl bir denge sağlanabilir orada? Sağlanamaz. Mümkün değil artık yani. Fakat bizler burada bak diyorum, her zaman şunu söylüyorum. Ya İslamcılar var Türkiye'de. Bir realite, bir gerçektir. Siz dışlayarak onları Türkiye'de bir denge falan sağlayamazsınız. Ya Kemalistler var, ulusalcılar var. Bir dengedir. Onları dışlayarak, yok etmeye çalışarak Türkiye'de bir denge sağlayamazsınız. E, milliyetçiler var, Türk milliyetçileri. Yok ederek, efendim dışa atmaya çalışarak denge sağlayamazsınız. E, Kürtler de var, solcular da var, Aleviler var, işte azınlıklar var. Bunları da dışlayarak Türkiye'de bir denge falan sağlayamazsınız. Yani biz o geminin içerisindeki dengelerden biriyiz ve siz onu o gemiden atarak e, gemiyi işte istediğiniz şekilde yürütemezsiniz. Türkiye'nin bu dengeleri gözetilmek zorunda. Ya, seçmenimize şu mesajı verdik biz. Geçen seçim döneminden iyi hatırlanır. Ya nerede bir M H P oy vermiş insan görürseniz elini sıkın, oturun sohbet edin. Düşmanımız değil. A K P, C H P veya başka bir parti bizim düşmanımız değil. Biz düşmanlık üzerine siyaset yapmıyoruz. Hatta mitinglerden dağılırken, seçim bürolarının önünden geçerken lütfen selam verin, gülümseyin onlara. Çünkü en büyük kazanım budur dedik. Ve ülkemizin gerçekleridir bunlar. Yani oy, rekabet bunlar olacak seçim döneminde ama seçim bittiği zaman birlikte yaşayacağız.